O denilen hesap çekilişini, dün yayınladığım hesap çekilişini yapacağım. Bu sayılmadı arkadaşlar, elimdeydi. He, şimdi User'den çeviriyoruz. Kime çıkarsa 2 olan kazanıyor. User sayılmadı şimdi. Şu an sayılmadı. Şimdi Tuncay bence alır. Tuncay çıktı. Arkadaşlar ben de sizinle birlikte çeviriyorum. Bilmiyorum yani. Ben Tuncay'ı destekliyorum. Benim adım KOBRA_TUNCAY. Onda Tuncay. Yine bir Tuncay be. Yes. Şimdi Tuncay 2 olduğu için çevireceğim. Birazdan Tuncay'a hesabı vereceğim. Bu videoyla birlikte, bu videoyu attıktan sonra. İzlediğiniz için sağ olun. Onu arkadaşlar, bay bay.